Nezaket Meditasyonu Zor Kişi. Kendinize oturarak, uzanarak veya ayakta durarak rahat bir pozisyon bulun. Ve şu anda neler deneyimlediğinizin farkındalığına gelin. Zihninizden geçen düşünceler, bir duygusal ton, bedeninizde bazı duyumlar olabilir veya etrafınızda sesler. Fark edin. Her ne varsa sizde ve çevrenizde şu anda olmakta olan. Ve ortaya çıkan her şeye izin vermek, şu anda olduğu haliyle olmasına. Hoşunuza giden, hoş olan veya hoşunuza gitmeyen, hoş olmayan her şeye. Onları isteseniz de istemeseniz de sadece var olduklarını görmek ve tüm deneyimleri oldukları gibi içtenlikle karşılamak. Bir süre kendinize izin verin şu anda sizde olan şeyle oturmaya. Şimdi dikkatini nefesine yönlendirmeye davet ediyorum. Her nefes alışverişini rahat bir dikkatle takip et. Dikkatinin nefesinde dinlenmesine izin ver. Nefes alışveriş hareketlerini yavaşlatarak ve derinleştirerek sakinleştirici, yatıştırıcı bir nefes alma verme ritminin oluşmasına izin ver.
Ve şimdi akış yönü kendiliğinden değişene kadar verdiğin nefesin tamamen akıp gitmesine izin ver. Ve bir sonraki nefes verişinde kendiliğinden meydana gelene kadar aldığın nefesin bedenine dolmasına izin ver. Nefes alırken ve verirken yatıştırıcı bir ritimde alıp verdiğin nefesin seni desteklemesine ve oturmuş olduğun, üzerinde olduğun zeminin farkındalığına dikkatini yönlendir. Bedenine bak. Bedeninde olup bitene, kaslarının, yüzünün yumuşamasına ve göğsün ve kalbinin açılmasına, karnının serbestçe yükselip inmesine izin verebilirsin. Ve şimdi istersen, sana destek olacağını düşünüyorsan bir veya iki elini nazikçe bedenin üzerine koy ve nefesinin dinlendirici ritmine doğru dön. Her bir nefeste nefesinin kendi seyrini takip etmesine izin verebilirsin. Zihninin dağıldığını fark edebilirsin. Başka yerlere, başka duyumlara veya düşüncelerine gidebilir. Fark et. Ve tekrar nezaketle nefesine geri dön.
Şu anda neler olup bittiğini anlamak ve izin vermek. Dikkatini nefesine doğru yönlendir ve nefesinin yatıştırıcı ritmini eğer kaybettiysen tekrar geri getir. Şimdi nefesinden yola çıkarak, bu yatıştırıcı nefesten yola çıkarak, aslında bu da bir şefkatli tutum, şefkati içselleştirdiğini hayal et. İstersen nazik dileklerin nefes alışveriş ritmiyle birlikte akmasına izin ver. Nezaketi kendine, sevdiğin birine ya da tarafsız insanlara göndermek üzere tekrarlayabilirsin. Nazik dilekler. Kendine ve diğerlerine nazik dilekler göndermek. Ve şimdi seni zorlandığın bir kişiye nazik dileklerde bulunmaya davet ediyorum. Ve burada da kendine karşı nazik olabilir ve en kötü, en zorlandığın veya düşmanın olan biriyle başlamayabilirsin. Ama bir şekilde huzursuz hissettiğin fakat uygulama yapabileceğin alana sahip olduğun, böyle olduğunu düşündüğün birini seç. Seni eleştiren, görmezden gelen veya son zamanlarda üzmüş olan ya da saygısızca davrandığını düşündüğün biri olabilir. Ve bu uygulamanın aslında kötü davranışları bağışlamak, affetmekle ilgili olmadığını unutma. Bu affetmek değil, affetmek zorunda değilsin.
Bu kendininki de dahil olmak üzere acıyı hafifletmekle ilgili öfke, nefret, kızgınlık duyguları en azından senin için çok fazla mutsuzluğa ve huzursuzluğa neden olur. Bu nedenle bu uygulamayı şefkati içselleştirerek ve hepimizin kusurlu ve savunmasız insanlar olduğumuzu fark ederek başlamak faydalı olabilir. Hepimiz kusurlu ve savunmasızız. Öfke, nefret ve kızgınlık bizi daha çok huzursuzluğa iter. Şimdi gözünüzün önünde bu kişiyi canlandırın. Güvenli bir mesafede olduğunuzu hayal edebilirsiniz. Belki çok yakınınızda istemeyebilirsiniz. Ancak onu görebileceğiniz şekilde. Gözlerine baktığınızı hayal edebiliyor musunuz? Bu kişinin de tıpkı senin gibi mutluluğu arayan, ızdıraptan, zorlanmadan kurtulmak isteyen bir insan olduğunu fark et. O da mutluluğu arıyor. Tıpkı senin gibi o da bir zamanlar küçük, masum bir çocuktu. Ve muhtemelen hayatında acı ve kederle karşılaştı. Ve şimdi de bu çılgın dünyada yaşamaya çalışıyor. Bu kişiye kişisel çıkarlarınla ilgili olmayan nazik bir dilek gönderip göndermeyeceğine bak. Örneğin kendini güvende hissetmeni diliyorum. Acı çekmemeni, huzur içinde olmanı diliyorum. Dileğini tekrarlarken içsel tepkilerine dikkat et. Neler oluyor? Bunu yaparken rahat hissetmek zorunda değilsin. Belki rahatsız oluyorsun. İstemiyorum deyip belki sırtını dönmek istiyorsun, uzaklaşmak istiyorsun. Bastırılmış duygusal acıların yüzeye çıkması oldukça normal. İncinmiş, haksızlığa uğramış ve ihmal edilmiş hissetmek devam etmenizi zorlaştırabilir. Ortaya çıkan her neyse bilinçli bir şekilde izin ver. Ve oluşabilecek direnç üzerine nazik ve sabırlı bir şekilde çalış. Bu kişiyi gözünün önüne getirmek ve ona genel dileklerde bulunmak. Ve uygulamayı yaparken öz şefkate dönmekten çekinme. Sonuçta şu anda nezakete, şefkate en çok ihtiyacı olan kişi sen olabilirsin bu olayı, bu kişiyi gözünün önünde canlandırdığın için.
Tekrar yeterli alana sahip olduğunu hissettiğinde zor kişiye geri dönebilirsin. Kendine dönüp tekrar kendine iyi dileklerde bulunabilirsin. Eğer direnç devam ederse, bu kişiye iyi dileklerde bulunmak senin için zorlaşmaya başlıyorsa ya da zorsa öz şefkatle devam et. Ve daha az zor birini seç. Veya biz formundaki bir dilek ihtiyaç duyduğumuz alanı açabilir. Güvende hissetmemizi diliyorum. Huzur içinde olmamızı diliyorum. Kabullenici, esnek, rahat olmamızı diliyorum. Uygulamayı bitirirken cesaret gerektiren bu uygulama için kendinizi tebrik etmeyi unutmayın. Uygulamayı sonlandırmanın bir diğer yolu da farklı kategorilerden sevdiğiniz, sevmediğiniz, nötr olduğunuz kişilerden tüm insanların etrafınızda toplandığını hayal etmektir. Bir ya da daha fazla kişiyi etrafınızda bir çember oluşturacak şekilde hayal etmek ve kendiniz de dahil olmak üzere tüm gruba iyi dileklerde, nazik, şefkatli dileklerde bulunduğunuzu hayal etmek. Güvende olmamızı, sağlıklı olmamızı, mutlu, huzurlu olmamızı diliyorum. Zorluklarımızın, acılarımızın hafiflemesini diliyorum. Hepimizin huzur ve uyum içinde olmasını diliyorum.